Ha, işte. Şöyle. Açalım. Ki selamun aleyküm, ben Oğuzhan Demiralay Çavuş. Biraz parmak girecek bir şey olmaz diyerekten başlayalım. Bakalım. Evet, da ben biraz buralara kestim. Bunlardan çok önemli olaytısı da yok. Tebrik ederim ya. Aynen gençler, devam. Zaten yatak koymaya hiçbir anlamı yok. Yatak koymanın. Ki zaten öldüğümüzde tek canımız var. Yani öldüğümüzde oyun bittiği için. Hadi kritik koymadım, dur. Of, tek koyuyor bu ya. O Minecraft'ın kritik vurma hissiyatı ne güzel lan. Of, hadi. Hadi yiye kritiğimi, kritiğimi yersin. Kritiğimi yersin bak bak. Biraz ustalaşacağız tabi. Öteki türlü am kapağı gibi ortada kalıyoruz. Onun için devam C. Devam C ki ne koydum ben abi ya. Akıl zihin kalmadı çünkü. Tamam. Tamam. Bunu koyalım. Bunu. Benim şey yapayım önce ya. Tamam. Ne yapabilirim? Şimdi aşağı doğru kazalım da. Bakalım. Olacak. Mağara bulmayacağım hiç. Mağara bulduğumuzda ne olduğunu gördük. Bir dakika. Yarası kıldı. O zaman aslında mağara falan var. Sanırım. Yarası bu ortadan gidecek. Tamam. Bu altta bir şeyler var. Aynen. Aynen Joe Biden. Şöyle yapacağız. Öyle koyalım. Böyle. Bam.
At. Bunu at. Bir tane kritik için de şöyle yaparım. <laughs> Niye ben tamam. Hadi yapalım. Şöyle yapalım. Ki başka bir şey yapmıyorum. Bir tane kılıç yaparım. Çünkü neden olmasın, 1.9 PvP güzeldir hacı. Hadi bakalım. Hop. Lan bu çok haydi yok gibi sonun. Hadi bakalım. Birazcık kasıldık. Az buz kasıldık ama yine de devam ki abi. Ki neden olmasın. Arkasından dolaşıyoruz ya. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Allah. Nedense böyle. Bu optimizasyon sıkıntısı az buz var. Bu kaçıncı katmandayız biz? 39. katmandayız. Birazcık daha aşağı indik mi? Birazcık şey. Ne bak. Çıkalım. Hardcore hızlı bitiş ama biz uslanmadık. Devam ediyoruz abi. Hardcore'a devam ki. Devam olmasın ki hardcore'umuz bitmesin. Hala hardcore'da. Hala hardcore'dayız abi. Hala hardcore'dayız. Yedik aynen. Ne bu? Ne? Ha bir dakika, alttaki yazıları okuyor. Neden böyle oluyor? Hadi abi. Hadi abi, sadece benim seslerim var.
Demir bulamadım abi ya. Kaç dakikadır? Kazıyoruz. Yüzyıllar sonra evet, demir buluşumuzu kutluyoruz. Yüzyıllar sonra demir bulduk. Çünkü iki tane bulduk abi. Hiç vermeseydin yani ne bileyim. Azıcık bir şeyler veriyordun abi yani. Şükür etmeyi de bileceksin. Tek türlü olmaz hacı. Şükür etmeyi de bileceksin. Mis. Şöyle şu etimizi de alıp şöyle yaparak şimdi şöyle atalım. Bir tane biraz bize kömür gerekiyor. Kömür de azaldı. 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 Çünkü şey tamam bu yeter. Şimdi 10 hardal abi yeter. Burada bayağı çok odun harcadık. Odunu alalım. Burada pişsin abi bunlar da. Ben birazcık daha hızlı. Hemen 12'ye geldik. Buradan kazdık mı abi? Buluruz elmas kardeşim.
Parası
Şüphemiz yok. Nasıl kardeşim yaptık? Şüphemiz yok.
20 milyar diyor.
Yine uzun yıl sonra lav görmek lan.
Ya.
Bırak. Ne diyeyim abi?
Ne biliyorum, yatırdıktan sonra diyor.
Neyse. İşte o tarihi an var.
Bir de o inatçıya demiş. Alamıyorum demiş. Neden? O bir yer almadı da sonra aldı. Alay, bir şey yerine gelmeydi alamadı.
Ondan sonra alam diyor. Ucuzlar uzmana kadar iyice daha iner fiyatları düşer. Halbuki bak neresi güzel arabanın eski bir şey.
Bu da işte öyle duruyor. Nereye gidecekti?
İşte onun üstüne para katıp alacağız. Ben kapıyı çıkarmıyoruz. Anne çıkarsa daha hemen böyle kaldı çık.